Merhaba, bu videomda sizlere gitar çalacağım. Soru, cevap, soru, cevap. Don't judge me. Soru, cevap, soru, cevap. Sese gel kanalında. Sesse gel kanalında Soru cevap Yo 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 Sesse gel kanalında soru cevap videosunda aklımızda deli Zır deli sorular istediğin sorudan başlama hakkı Soru sormak elbette herkesin hakkı Uysa da uymasa da bu ne biçim şakkı Şakkı da şakkı şakkı da şakkı rapi yazmak 5 dakikamı aldı ezberleme kısmı valla orayı unuttum ya Şuraya bir yere not almıştım ha şakkı da şakkı şakkı da şakkı Sese gel kanalında soru cevap Sese gel kanalında soru cevap Sese gel kanalında soru cevap. E hadi sor. Sese gel kanalının ikinci videosunda soru cevap yapalım istedim. Bir de böyle enteresan bir giriş oldu umarım hoşunuza gitmiştir. Soru cevap başkaları nasıl yapıyor hiçbir fikrim yok. Ee, bu videonun altına Benimle ilgili ya da kanalımızla ilgili ya da ne ile ilgili olursa olsun Merak ettiğiniz şeyler varsa e, Lütfen yorum olarak sorun Ayrıca Twitter adresimizden de e, sorabilirsiniz Bu kanaldaki Twitter adresim TSC şu anda ekranda var Oradan da sorularınızı isterseniz ulaştırabilirsiniz e, Oyunlarla ilgili olabilir Benimle ilgili olabilir Aklınıza e, takılmış olan e, soruları mutlaka sorun bekliyorum. Bir sonraki videoda da bunların ee, cevaplarını sizlere vermeye çalışacağım. Tabii ki sizler istediğiniz soruları sormakta özgürsünüz ama ben de isterim soruları yanıtlamakta özgürüm. Her soru yanıtlayamayabilirim. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar Sese Gel kanalından hepinize hoşça kalın ve sevgiler. Hep hoş geldiniz. Sen kimsin? Ben senin İç sesini. İç, i̇ç mi sesim? Ya bir tipe bak benim hem sesim bu kadar kalın değil ki. İçten ve derinden geliyorum belki ondandır. <laughs>